Gelinim, ne diyeyim ben sana? Hayatımda böyle güzel yemekler yemedim. Kerata, işini biliyorsun. <laughs> Resmen elinin lezzeti geçmiş. Sevgi katmışsın belli. Allah. Biricik torunumun mürüvvetini gösterdin bana. Artık bundan sonra ölsem de gam yemem.
Dedeciğim ben buradayken söyleme bari.
Gelinim senden bir ricam var. Bu güzel dolmanın özel bir tarifi varsa mukaddesime ver de o da yapsın. Vallahi neredeyse parmaklarımı yiyeceğim. <laughs>
Evet dedeciğim, yani öncelikle aynen söylediğiniz gibi yemeklerin içine sevgimi kattım. Onun dışında evet dolmayı yaparken de annemin gizli tarifine bakarak yaptım. Biz annemle dolmaların içine böyle fıstık, üzüm gibi şeyler koymuyoruz. Kıymayı önce direktman aldım. Ah.
Uzatma.
Ha.
Vallahi ne renkli bir aileniz var Fazıl Beyciğim. Ne güzel. Yalnız sizin bir küçük numara daha vardı galiba değil mi? Onun adı neydi? Dur. Su. Nerede o?
Kampta.
Kampta.
Ha, su kampta.
Kampta.
Kampta mı?
Kampta ablacığım hani şey söylemiştik ya 0-7 yaş arası su yüzüyor. Arkadaşlarıyla yüzüyor su.
Bizim de bir haberimiz var. Yarın önemli bir gün olacak. Aslında ben bırakayım da Ayla anlatsın ha?
Ah. Evet. Ben bunu uzun zamandır planlıyorum ama <laughs> kısmet bugüneymiş. Neyse uzatmayayım. Yarın lösemili çocuklar yararına bir bağış toplama organizasyonu yapıyoruz. Çok önemli insanlar gelecek bu toplantıya ve toplanan parayla da yalnızca çocuklar için bir hastane yapılacak. İmza kampanyaları falan her şey çok iyi gidiyor.
Ay bravo Ayla.
Bu gece aynen devam edeceğiz herhalde değil mi?
Ay ay gidiyordum vallahi. Ay ne dediniz hocam?
Bu gece de diyorum evcilik oyunu oynamaya devam edeceğiz herhalde. Yani öyle gözüküyor. Yarın sabah da bir hemşire bulmam lazım. Senin getirdiklerin biraz ilginç çıktı.
İyi de hocam yani ben nereden bilebilirim ki? İnternette hep güzel yorumlar vardı.
Ah Nisan ah. Şunu bir daha yıka bak köpüklü köpüklü kalmış her yer. Uy, deme dur la hadi.
Karnımız iyice doydu. <laughs> Ellerine sağlık gelinim.
Afiyet olsun. <laughs>
Kelebeğim, sen de doydun mu?
Doydum Fazıl'cığım, evet.
Ama ben şu ekşili meftuniyi anlamadım.
Şey dedeciğim o böyle ekşili olan.
Böyle topçuk topçuk olan hani vardı ya.
Ha.
Ha, tamam. En son yediğimiz.
Ha, dedeciğim o.
Sizin meftunenize doyum olmaz. Hadi ben kalktım.
Ha, siz kalkmayın, ben geçerim.
Heh, hadi iyi akşamlar.
Eşref Paşam.
Paşam saygılar.
Güle güle.
Kardeşim görüşürüz. Hadi Nisan'cığım iyi geceler.
İyi geceler Berzan abi.
Sen de oturacak mısın?
Bilmiyorum, aslında çok yorgunum ama Sinan'la şu profesyonel bakıcı olayını konuşmam lazım.
Aa, tamam. Yarın gelip alacağım seni. Bağış gününe ben götüreceğim, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen yine de geç kalma.
Tamam, merak etme.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Kendine iyi bak.
Dedeciğim şu mevzuyu da bir konuşalım artık ha.
Ben bakıcı makıcı istemiyorum. Kaç kere söyledim size.
Dedeciğim bak sana şöyle profesyonel birini bulalım. Ha, seni rahat ettirsin. O sevdiğin çiftliğinde yaşa yine, o da senin yanında olsun. Olmaz mı?
Ben mukaddesciğimle birlikte yaşayacağım. Biz evleneceğiz onunla.
Böyle herkesin içinde söylemeseydik birdenbire.
Canım, duysunlar onlar da.
Dedeciğim, tamam ama bak gerektiğinde medikal destek verebilecek bir bakıcı şart. Ya başka çaremiz yok.
Tamam işte.
Ne tamam işte Nisan.
Ya Mukaddes Hanım hemşire değil mi? Birbirlerini de seviyorlar zaten. Mukaddes Hanım gitse olmaz mı?
Giderim tabii, çok mutlu olurum hem de.
Bak işte gelinim çözdü sorunu. <laughs> Bak torunum, gelinimi üzersen karışmam sonra.
Tamam o zaman. Çözüm bulundu. Dedemle Mukaddes Hanım evlenip çiftliğe yerleşirler. Olmaz mı?
Gençler konuşup anlaşmış. Artık bize de kabul etmek düşer. <laughs>
Tamam o zaman. Ben yukarı evime çıkayım. Siz de uyursunuz zaten artık.
Dur dur kızım, gitme. Hep beraber yürüyüşe çıkalım.
Bu saatte mi dedeciğim?
Ne var bu saatte? Hepimiz genç değil miyiz?
<laughs> Tamam. Tamam doğru. Hadi bakalım. Nisan dedemin atkısını getir. Hadi.
Hadi bakalım.
Kelebeğim buyurun.
Haklıymışsın.
Ha? Efendim?
Baksana.
Uzun zamandır dedemi böyle mutlu görmemiştim.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok şaşırdım.
Ya zaten bence hayattaki en büyük ilaç mutluluk. Annem mutlu olan insanın hasta olmayacağını söylerdi. Zaten yapılan son araştırmalara göre mutlu insanların hasta olma oranı çok daha düşüyormuş. <laughs> Bence bu durum Fazıl dedeye çok iyi gelecek. Hele bir de Mukaddes Hanım'la birlikte çiftliğe taşınınca.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani Mukaddes Hanım gerçekten çok büyük sürpriz oldu.
Gerçekten ben de çok şaşırdım.
Ha, hocam. Yalnız yarın benim de size büyük bir sürprizim var.
Nisan'cığım çok teşekkür ederim ama ben almayayım.
Aa, olmaz. Ben o sürpriz için o kadar uğraştım, didindim, çaba sarf ettim.
Vallahi yani şimdi bilemedim ne diyeceğim ama...
Hı?
Ya bir dakika ya, ben de çok merak ettim sürprizi.
Söyle bakayım.
Neyi söyleyeyim?
Sürprizi.
Hayatta olmaz.
Nisan.
Aa, sürpriz söylenir mi?
Hadi söyle.
Hayatta söylemem.
<laughs> Ya Nisan söylesene.
Bak aile de merak etti.
Hayır söylemem.
Of tamam söyleme. Kızlar saat geç oldu. Hadi kaçalım hadi.
Kaldırabilecek miyiz çifte kumruları?
Bilmiyorum deneyeceğiz. Fazlı Paşam.
Efendim?
Gidelim mi artık?
Gidelim.
Gidelim.
Hadi.
Hadi bakalım.
Nisan, ben var ya bir gece daha katlanamam buna. Ya evliliğin sahtesi bile zormuş. Gerçeğini düşünemiyorum ya. Ben hayatta evlenemem.
Ya ben de acaba diyorum ki hani bu gece de ben mi orada yatsam? Hani sabah ters uyandık ya. Ben de belki şansımı deneyeyim, yatakta uyanırım diye. Ha?
Hı. Bana uyar. Risk budur diyorum ve kabul ediyorum. Tamam.
Aa, olmaz ama hemen böyle çok çabuk kabul ettiniz. Hevesim kaçtı, hevesim kaçtı.
Yok yok mızıkçılık yok, mızıkçılık yok. Hadi, hadi geç. Geç, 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 geç.
Ya, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yani bakın şimdi ben şöyle demek istiyorum. Yani ikimiz de koskocaman yetişkin iki insanız yani değil mi?
Hı.
Ha. Koyalım şu yastıkları şöyle aramıza. Ben bu tarafta yatayım, siz o tarafta yatın. Yani kocaman yatak ne olacak ki?
Yani mantıklı. Geç. Şunu şuraya koy. Şunu da şöyle al. Tamam. İyi geceler.
Size de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.